Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven oynuyoruz ve bugün asker M P'si yapacağız. Rusya versus Türkiye. Kim kazanır? Ben Türkiye diyorum.
Evet arkadaşlar, ben Türk olacağım. Aa, şey, çantayı eklemeyi unutmuşum.
Ben Rus olacağım arkadaşlar. Ay çantayı ekleyelim. Arkadaşlar tamam, ben de eklemeyi unuttum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi savaş hemen yapıyorum. Gelin arkadaşlar. Şimdi kendi tankını al. Tamam mı? Sen kendi tankını al. Ben de kendi tankımı ta gideceğiz arkadaşlar. Oraya kadar ben hızlandıracağım zaten. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi ta buraya kadar geldik. Size ses geliyorsa özür dilerim. Buradaki deli manyak coşuyor yani. Özür dilerim.
Arkadaşlar benim tankım kaldı burada.
Ana sen oraya kadar mı gittin? Neredesin ya?
En tepeye çıktım.
En tepe şuranın.
Hayır değil bak.
Ha, benzin istasyonunun oraya.
Nereye çıkacaktım ki ben?
Evet arkadaşlar, biraz kasıyor, özür dilerim. Evet arkadaşlar.
Hadi beni aldı yani bu.
Durun. Bekleyin arkadaşlar.
Aynı
Evet arkadaşlar, artık savaş başlasın.
İyi buldu ha böyle. Gel lan.
Lan yakından değil ama hemen ölürsün. Hemen ölürsün yoksa.
Hı.
Ya.
Bu ne lan? Bir şey gördüm lan. Şunu bir koyayım. Bir şey gördüm. Bekle kardeşim, bir şey gördüm. Bak.
Olmaz. Savaşı otomatik olarak kaybedersin. Eyvah, toprak alamayacağım. Geri çekiliyor mu? Abi neye haksızlık? Hoppala cephanemi atla beni. Dur ya. Uzaklaş. Uzaklaş. Dur bekle.
Benim cephanem yok. Lan, lan bir kod yazıldı lan.
Cephane yok. Şanslıyım.
Bir şey çıktı.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum beni de o kadar mal sandık ki. Birbirimizin tankına binmek yok ama.
Bir gerçekten sağ. Seni gidi küçük sağ.
Oradan kaçtığımı mı sandın? <laughs>
Evet, artık bu bayrağı kendi bayrağıma dikebilirim.
Ben oradan kaçmadım ki, ben başka bir yerdeyim. Beni bul da gelelim.
Oradaki neredeyse yok. Öf. Koyamıyormuşum ya. Daha düz bir yere gitmem lazım ya. Neyse tamam, şuradan sileyim de. Sonuçta burası benim bölgem ya. Şimdi ben buraya otomatik asker aracı koyacağım. Arkadaşın ne yazmaya bence gerek yok. Hayır. Ama ne? Ama ne? Öldük.
Ben gizli bir yerde saklandım.
Gizli bir yere saklanmış. Allah Allah, sanki bulamayacağız. Allah Allah ya. Keşke bir saklanmış. Nereye gitti acaba? Bu arada şu anda tam ekranda görüyorsunuz. Nereye gitti acaba? Çok merak ettim. Aa, çok merak ettim.
Söylemem.
Sadece bir söyleyeyim ben kendim. Uf, lanet olası telefon ya. Git. Ben kendim hallederim bu işi. Parmaklarımı daha da büyüteceğim. Hoppala. Gelirse de polis motoruyla kaçarım. <coughs> Hastayım olan biraz. Şöyle şöyle park edelim.
Bakmasın mı?
Evet. Hey!
Kardeşim bir şey diyeceğim. Ben bununla dokunamıyorum bak. Dokun bir.
Dokunuruz. Kaç kaç kaç. Kaç.
Ne oldu? Ne oldu kardeşim?
Kaçma ve peş şu anda. Kaçıyorum, sen beni yakalayacaksın he. Atla bakalım dost. Atla bakalım dostum. Çok yakında. Yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Rüyanda görürsün.
Hmm.
Şöyle elli beş yapalım.
O zaman ben de sana o zaman ben sana bu kadar para verecektim.
Kendi paramla. Şöyle kaçalım metrodan. Metroya kadar gelemez. Nereye kaçacağımı bilemez. Metrodayım şurada. Ya bismillah.
Selamünaleyküm.
Evet bu kadar. Arkadaşlar bir demek kaçalım işte gördüğünüz kadar. Mis. Yok anasını ya. Hiç sokak var, sokak var. Bu o zaman ya. Sokakta kullanılmaz diyorsun. Ah. <coughs> İşte. Buldum. Ne? Olamaz. Koş.
Lan. İt köpek beni bulmuş. Koşmam gerek.
Bekle, bekle yatak, yatak sürpriz bekliyor seni.
Hayır. Bu numarayı yemez. Yemezler.
Bir bak hediye, Noel Baba hediye bırakmışlar.
Tankı bana bırakmış ya. Kendisini bırakmış ya. Beni geliyor, beni kandırıyor hep. Kandırıcı.
Bu Game Pass mi bu? Game Pass mi?
Evet, Game Pass.
Bir bitti.
Yok. Ee, adam gibi davranış. Ne kadar. Son savaşımızı bence neyle verelim biliyor musun? Tabancayla.
Sonra, sonra oyundaki meğer şeylerine bakalım nasıl ki?
Oğlum zaten on dakika sürmüş, millet boşu boşuna bakıyor. Buna şu anda. Yalan oldu desem yalan olmaz. Videom mahvoldu. Neyse. Hmm, teşekkür ederim. Verdiğin için. Fakat şu anda almayacağım çünkü ben başka bir şey yine anlıyorum. Tamamen seni güzel kabul edemem. Lütfen gel. Barış anlaşması.
Yok oğlum yine yok.
Bu tek benim işim değil.
Lan sen gibi çağırdım. Bekle lan orada bir şey var.
Güzel kardeşim bak. Bunu bir arada kutlayalım ya hadi.
Lan kaydırak gitmiş.
Biliyorum. Hadi gel ya, şunu şuradan da kutlayacağım ya. Kutlayalım şunu şuraya iki, iki kişi.
Ben kayıya bineceğim.
Bak burada ne güzel var ya. Hadi gel. Gel.
Kayıya bineceğim.
Dur ben oraya geleyim mi?
Gel gel gel. Lan.
Tam buraya gel.
Gel.
Bizim numaralarımız burada bitmez. <coughs> Arkadaşlar burada videoyu durdurayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye.